Herkese merhabalar. Lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Hafta sonu kahvaltıları için ve hatta Ramazan geliyor, sahura yapabileceğiniz çok pratik bir kahvaltılık tarifim var. iki adet orta boy patates ve bir adet kırmızı soğan kullanacağım. Hemen kabuklarını soyup temizliyorum. Patatesleri dörde bölüp ince ince dilimliyorum arkadaşlar. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Patatesleri doğradıktan sonra soğanı da aynı şekilde dilimleyip hemen ocağın başına geçiyorum. Isınan tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İyice ısınan yağın üzerine doğramış olduğum patatesleri alıp hafif kızarana kadar karıştırıyorum. Patatesleri çok az kaşıkla karıştırdıktan sonra sürekli tavayı sallayarak kızartmaya çalışacağım. Kaşıkla müdahale ettikçe patatesler dağılabilirler. Kızaran patateslerin üzerine soğanları da ekledim. Kaşıkla artık çok fazla karıştırmadan tavamı sallayarak soğanımı ve patatesimi kavurmaya devam ediyorum. Bu lezzetli kahvaltılık tarifini ister hafta sonu kahvaltılarınıza, isterseniz Ramazan'da sahura rahatlıkla yapabilirsiniz. Patates ve soğanın üzerine bir çay bardağı sıvı kremamı ekledim. Tuz, karabiber, toz biber ve kimyonu da ekledikten sonra şöyle bir alt üst yapıyorum. Son dokunuş olarak bolca rendelediğim kaşar peyniri patateslerin üzerine serpiyorum. Arzu ederseniz kaşarların üzerine de son olarak toz biber ilave edebilirsiniz. Ve kapağını kapatıyorum. Kaşarlar eriyene kadar kısık ateşte pişiriyorum arkadaşlar.
Şöyle yakından da sizlere göstereceğim. Ocağı henüz kapamadım ve harika görünüyor. Servis tabağına alıyorum. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Bu enfes kahvaltılığı deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.